Güneş sistemindeki gizemli arkadaş. Uzayın engin ve parlak boşluğunda küçük bir robot yaşardı. Adı Rico'ydu. Rico'nun en sevdiği şey keşif yapmaktı. Bir gün, Güneş sisteminin merkezinden gelen gizemli, pırıltılı bir mesaj yakaladı. Mesajda şöyle yazıyordu. Beni bulmak için sekiz gezegene bak. Benim bir ipucum her gezegende seni bekliyor. Rico heyecanla gülümsedi. Yeni gizemli arkadaşı onu bekliyordu. İlk durağı Merkür'dü. Güneşe en yakın gezegen. Yeni arkadaşım çok hızlı ve çevik olmalı, diye düşündü. Orada, kayaların arasında parlak, küçük bir tüy buldu. Ardından Venüs'e gitti. Venüs, kalın, sarı bulutlarla kaplıydı. Rico, bu arkadaşım çok sıcak kalpli biri olmalı, diye düşündü. Bulutların arasında erimeyen, cam gibi bir kalp şekli buldu. Üçüncü gezegenimiz Dünya'ydı. Rico, masmavi denizlere ve yeşil karalara baktı. O, en sevdiğim yer, diye fısıldadı. Oradan, üzerinde okyanus deseni olan küçük, yuvarlak bir deniz kabuğu aldı. Kızıl gezegen Mars'a geldi. Orada, kum fırtınasıyla gelen küçük bir pusula buldu. Arkadaşım cesur ve güçlü olmalı, yolunu her zaman bulmalı, diye düşündü Rico. Sonra, devasa Jüpiter'e doğru yol aldı. Jüpiter güneş sisteminin en büyüğüydü. Yeni arkadaşımın kalbi kocaman olmalı. Orada büyük kırmızı lekeye benzeyen bir desen buldu. Halkalı gezegen Satürn, Rico'yu karşıladı. Halkaların arasından geçerken, bu arkadaşım sanatçı ruhlu ve çok güzel, diye düşündü. Halkaların parlak bir parçası bir yüzük gibi Rico'nun parmağına takıldı. Rico, mavi devler Uranüs ve Neptün'e de uğradı. Uranüs'ten eğlenceli bir dönen top, Neptün'den ise buz gibi parlak bir kristal aldı. Artık tüm ipuçlarını toplamıştı. Rico, sekiz ipucunu bir araya getirdiğinde, tüm parçalar birleşti ve gökyüzü aniden aydınlandı. Tüm ipuçlarının tarif ettiği kişi, kuyruklu yıldız Astra'ydı. "Selam Rico, beni bulabileceğini biliyordum," dedi Astra. Ve böylece, Güneş sisteminin en gizemli ve en parlak arkadaşlığı başladı.